Hello, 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 hello. <laughs> Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıcak çikolata yapıyoruz. Gerçekten beni alan yaşadı, beni alan yaşadı diye düşünüyorum. Sıcak çikolata yapıyoruz hep birlikte. Benim kışın favori içeceklerimden bir tanesi. Hani havalar çok da soğumadı gerçi de. Ama böyle birazcık Kasım'a da geliyorken birazcık o Christmas, o hepiniz görürsünüz ya böyle Christmas filmlerinde sıcak çikolata ellerinde falan. Ondan yapacağız. Birazcık şey yapacağım, hani sizin alışa geldiğiniz o içine şekerler şeyler falan değil de ben çok böyle içeceklerde zaten çok tatlı şeyleri pek sevmem. Yani o frappeler falan çok tarzım değil. Sıcak çikolatayı da bir tık öyle yapıyorum. Size malzemeleri göstereyim. Hepsi şu an burada. Tabii ki de şöyle bunun alprosunu alın tabii ki de. Alprolar daha güzel ama elimde bu vardı. Ben böyle normal laktozsuz süt veya şey kullanmayı pek sevmiyorum. Böyle badem sütü veya daha tatlı bir süt kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü içine nedense hani bugün size göre yapacağım birazcık çünkü bugün biraz abarttım ama normalde içine kendim çok fazla şeker koymuyorum. Hani ekstra şeker. Tabii ki de çikolata falan koyuyorum ama hani çikolatada bitter kullandığım için hani çok tadı neredeyse hiç olmuyor gibi. O yüzden badem sütü kullanıyorum ki hani birazcık daha tatlı olsun. Daha sonra tabii ki de kakaomuz var. Sonra bugün şöyle damla çikolatalarım var. Bunlar daha güzel eridiği için içinde böyle damla çikolata kullanayım dedim. Şöyle. Daha sonra size nostalji olsun diye üstüne böyle şeyde de gördüm. Hani krem şanti de yapacaktım ama çok fazla bulaşık olması için krem şanti yapmayacağım. Sadece üstüne böyle birkaç tane şu marshmallowlardan atacağım. Hatta şunu açalım. Bir tık şey yapayım. Normalde bunu da atmazdım. Hani siz video yapıyorum diye birazcık okumuyorum. Sonra şöyle bir bardağımız var. Bunu kahve dünyasından aldım. Hashtag reklam bu arada. Hashtag reklam. Her yere reklam koyacağım. Bunu kahve dünyasından aldım. Kahve dünyasında da zaten bu şey bardağı olarak geçiyor. Sıcak çikolata ve salep. İkiliye bak. Sıcak çikolata ve salep bardağı olarak geçiyor. Kahve dünyasından almışım. Çok güzel, çok tatlı bir bardak. Kesinlikle gidin alın. Şeyimiz bu kadar. Sonra bittikten sonra da o şekerleri de koyduktan sonra üstüne ufacık böyle kakao da gezdiririz. Mükemmel olur. Başlıyoruz. Şimdi biraz açımızı değiştireceğiz. Çünkü şu an siz mutfağın tam ocağın tam üstünde duruyorsunuz. O kadar.
<laughs> Birazcık birazcık değiştireceğim sizi. Siz böyle elimde mi tutsam? Çünkü bir yere koyduğumda gerçekten ışık çok kötü oluyor. Ve hiç de güzel durmuyor. Sizi böyle elimde tutarak bence birazcık daha çekeceğim gibi duruyor. Tüm set burada. Şuradan alıp <laughs> ilk baş sütümüzle başlıyoruz. Sütü koyacağız. Kesinlikle tamamen göz kararı yapacağım. Hiçbir şekilde hiçbir ölçüde değil. Tamamıyla göz kararı. Zaten sütü çoğunlukla içmişim. Birazcık kalmış. Tamam, bunun hepsini yapacağız. Daha sonra küçük bir trik bu arada. Tamamıyla altını tamamıyla açmayacağız ki sütümüz hemen yanmasın yani. Tamamıyla açarsanız, bilgilere bakın ama. Tamamıyla açarsanız sütünüz hızlı yanar ve sütünüz hala soğuk kalır. O yüzden altını birazcık daha böyle kısık ateşte pişireceğim. Ve biraz çorba yapar gibi aslında kısık ateşte tamamıyla hani karıştıra karıştıra birazcık öyle gideceğiz diye düşünüyorum. Daha sonra zaten kakaosunu ekleyeceğiz. Sonra çikolataları. Sonra bu kadar. Sonra bitecek. Sonra altını birazcık daha ısıttıktan sonra, birazcık böyle köpürmeler başladıktan sonra falan alacağız. Sonra süsleyeceğiz. Bu arada birkaç gündür falan hastaydım ben. Ya da birkaç <laughs> gündür hastaydım. O yüzden ne dışarıya çıktım, sadece mandalina yiyorum yani ülkedeki mandalina stoğunu ben bitirmiş olabilirim. Yani ben birazcık mandalinaya hastalandığımda çok bel bağlayan biriyim. Yani hastalandığımda çok ilaç kullanmayı sevmem. O yüzden böyle birazcık hastalandığımda da uzun sürer benim hastalıklarım. Çünkü ilaç kullanmayı reddeden bir insanım. Hani öyle şeylerden değilim bu arada. Aşırı reddeden şey yapan insanlardan değilim asla. Ben sadece hani grip gibi, ne bileyim, nezle, gerçi aynı şey galiba. O tarz böyle birazcık daha hani insanların hiçbir şey olmadan, yani çok büyük şeyler olmadan atlattıkları şeylerde, hastalıklarda ben böyle hani bırak antikorlarım savaşsın, <laughs> birazcık böyle vücudumun kendisini bırakan bir insanım. Hani ilaç kullanınca böyle daha da hani bir yerden tamam iyileştiriyormuş gibi geliyor ama bir yerden de hani ne bileyim bağırsak florasını bozan şeyler diye düşünüyorum. Bunları biliyorum çünkü ben sağlık okudum bu arada. <laughs> O yüzden tabii bunu reddedebilirsiniz. Hani ilaç en doğru şey de olabilir sizin için. Ama ben böyle birazcık daha meyve yiyeyim, bol su içeyim. İşte hastalandığımda da böyle hareket edeyim kafasında bir insanım. Ama yani bu sefer birazcık ilaç kullandım. Bir tık <laughs> ilaç kullandım. O yüzden. Ama hızlı geçirdim sayılır ya. Öyle çok fazla da hastalanmadım. Ama geçti. Ya ben kışın da arkadaşlarım çok iyi bilir, Tarzan gibi dolaşan bir insanım. Hani çok mont giymeyi sevmem çünkü küçük bir insanım yani böyle mont giyince de küçücük şey olur ya, Michelin lastikleri gibi olur. O tarz olan bir insanım ve bunu hiç sevmiyorum. O yüzden böyle birazcık daha bol kat kat giyineyim. Ama hani ince şeyler olsun kafasındayım. Geçen hava çok soğuktu.
Geçen hava çok soğuktu. Ben de o havada şeyle çıkmışım. Nasıl diyeyim? Şortla çıktım ve ben o gün o kadar dondum ki ve evde tek hasta olmayan kişi bendim. <laughs> O yüzden dayanamadım artık virüslere karşı. Birazcık hasta oldum ama daha iyiyim. Daha iyiyim şu an. Burada hafiften sizinle konuşurken falan hafiften süt böyle şey yapmaya başladı. Kakaosunu koyacağız hemen. Tamam. Kakaosunu ve çikolatasını da koydum. Şöyle şimdi karıştırıyorum bunu. Sol elimle karıştırıp karıştıramıyorum ama bunu böyle karıştıracağım. Ve tamamıyla homojen olana kadar. İçine de çikolataları da koydum içine. Bunu tamamen homojen ve böyle sütün yanları böyle hafif taşına kadar, hafif fokurdayana kadar kaynatacağım. Ve sonra bitecek. Gerçekten beni alan yaşadı yani bu sıcak çikolata, eminim siz bilmiyorsunuzdur. Ve çok zor bir şey. O yüzden beni alan yaşadı diye düşünüyorum. Mutfakta cıbır cıbır dolaşan, bıcır bıcır dolaşan, sıcak çikolata yapan bir manisa. <laughs> Ben. Şimdi birazcık koyulaştı. Bu kadar, şimdi bardağı alıp süsleme kısmına geçeceğiz. Süsleme kısmı en heyecanlı olduğum kısım. Okey. Yani sıcak çikolatamız hazır. Buraya koydum. Dur size göstereyim şöyle. Sıcak çikolatamız hazır. Şimdi en sevdiğim kısım süsleme kısmına geçiyoruz. Tabii ki de üstüne böyle krem şanti döküyorlar. Of diye. O hazır olanları da bulamadım aslında. Yakındaki marketlerde yoktu. Tabii ki de son anda bu fikir aklıma geldiği için diğer marketlere de bakmadım ama tabii ki de sadece bunlardan, sadece şu marshmallowlardan direkt üstüne atanlar da var. Atma versiyonu da var. Direkt öyle yapıyorum. Direkt üstüne şöyle son iki tane falan alacak. Aynen. Üçüncü. Şöyle iki tane attım üstüne. İki tane attım üstüne. Daha sonra kakaoyla ama direkt böyle yapacağım. Sonra hafif üstüne kakaoya. Okey, kötü gözüküyor ama üstüne biraz kakao serpiştim. Ve son. Durun size şöyle göstereyim. Ve son ürün. Şöyle TikTok'ta bir tane akım vardı işte. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 diye bir akım vardı, onu yapayım dedim ama neyse boş ver. Şimdi tadım vakti. Şimdi tadım vakti. Hemen tatlı kaşığımızı alıyoruz. Tatlı kaşığımızı aldık. Tabii ki de krem şanti olsaydı böyle içine batıra batıra birazcık da krem şantiyi de böyle bulayarak içine şey yapardık ama tabii ki krem şantimiz yok. Ama bir dakika, şöyle marshmallow'la erisin biraz. Birazcık karıştıracağım. Marshmallow eriyecek. Ha, tamam.
Aldım. Ama da ben bu marshmallow'u böyle çok sık yapmam. Marshmallow koymam çok sık üstüne. Sizin için yaptım birazcık da. Şimdi birazcık da sıcak çikolata kısmından. Birazcık da diğer kısmından içeceğim. Bakın. <clears throat> Çok güzel. Çok güzel. Kesinlikle yani marshmallow'lu ben denemiyordum ama marshmallow'lu da deneyin. Kesinlikle marshmallow'lu hali çok daha güzel. Tabii ki de tatlı olan her şey sağlıksız olduğu şekilde de çok da güzeller. Ama marshmallow çok yakışıyor. Bir dahaki yapışımızda eğer yaparsak krem şanti döküp de şey yapacağım. Ve üstüne böyle kakao gezdirmeniz de çok bence tadı birleştiriyor falan. Nasıl konuşuyorsun sen? Sen nasıl konuşuyorsun? Yani bu nerenin şivesi? Bu nerenin şivesi? Alt üstü sıcak çikolata yaptın. Ne üstüne sıcak çikolata gezdirirsiniz. Tatları birleşir, çok güzel olur. Bu nerenin şivesi yani? Ne? Ne? Havan kime? Çok daha güzel. Kesinlikle yapın. Tabii ki de benim badem sütü yerine, hani badem sütünü sevmiyorsanız ve kesinlikle Alpro'larınki daha güzel. Ondan almayın. Hashtag reklam. Kesinlikle onun daha güzel ve çok güzel oluyor. Kesinlikle. Böyle umarım eğlenmişsinizdir. Bu galiba kanalımda bir kere de brownie yapmıştık. Onu şuradan izleyebilirsiniz. Bu kanalda ikinci yemek yapış videom. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.